Merhabalar. seksen ikinci gündeyiz. Risklerinizi, alacağınız riskleri siz seçin. Evet, e, adım atın dedim, harekete geçin dedim. Ve şimdi bana diyebilirsiniz ki Ebru Hanım, bir sürü risk var burada. Evet, yüzde yüz risklerle dolu. Hayat risklerle dolu değil mi? Atacağımız her adımda bir risk var. Gideceğimiz her yerde, ulaşacağımız her nokta için bir risk var esasında. Ama hayalimizi, başarmak istediğimiz o hayali gerçekleştirirken o riskleri bilmez miyiz? Mesela ben yirmi üç yaşındayken Toçev'i kuruyordum. Çok gençtim, <laughs> çok idealistim. Hayattan bir haberdim. Gençtim, kadındım ve birçok risk barındırıyordum. O riskleri biliyor muydum? Bazılarını biliyordum, evet. Ve o risklere rağmen adım attım mı? Evet, attım. Bazen bildiğiniz risklere doğru ilerlemek de ayrı bir keyiftir, <laughs> değil mi? Evet, bildiğiniz risklerle müda-, mücadele edebilmek daha kolaydır. Çünkü, e, zaten gideceğiniz yolda eminsinizdir ve çıkacak riskleri de az çok bilirsiniz ve onlara da nasıl tepki vereceğinizi, nasıl somut hareketler edeceğinizi de bilirsiniz. Evet, atacağınız adımlarda sizin karşınıza çıkacak o risklere, o bildiğiniz, e, hayal edebildiğiniz o risklere hangi somut adımlarla hareket edeceksiniz? Düşünün, değerlendirin ve ondan sonra da haydi adım atmak kalsın. Sevgiyle kalın, keyifle kalın.